Allah Allah, ben
Ya siktir git, senin <clears throat> paran yok bir kere.
<laughs> ya. <laughs> Tamam kardeşim, param madem madem param yok, yani o kadar da ezmene gerek yok.
Aa.
Girişte götünü siktim diye mi yapıyorum bunları?
Al kanka al, her şeyi atıyorum, al. Al her şeyi attım, al al al.
Lan ben değilim Mustafa.
Al. Al abi, ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Çok ciddiyim.
Yanlış yere gidiyorsun.
<laughs>
Göremiyorum.
Ay.
Ee, Arda. Buraya girdin mi sen?
Ne oldu? Hayır. Hayır.
Tamam burası beyler.
Burası.
Açıksa burası yani.
<clears throat>
Ses de alıyoruz.
Are you here?
Hoş geldiniz.
Bitch.
Aa, ananı sikeyim.
Ah! Abi! Abi yardım et!
Ya!
Abi!
<laughs>
Çok bağırdım, çok bağırdım.
Kolay gelsin arkadaşlar, ben gidiyorum.
Anan gelsin. Nereye kolay gelsin?
Burada.
Ya çık ya çık, manyak mısın Arda? Çık. Aldıkça izlerim artık.
Ananı sikeyim.
Tamam ce-
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun anne?
<laughs> Dur dur aç kapıyı aç aç aç.
Özür dilerim.
Lan suratıma kapı kapandı az önce.
Korku oyunu oynuyorduk. Kapıyı
E, tam
Canım çıktı ve burada. Canım çıktı ve burada anne.
Sokaklarda gezerek.
Sokak mı?
sokak değil abla. Burası hastane.
Gel sen oyna.
Alt tarafı yürüyorsun.
Allah Allah, kapıyı kapatabilir misin?
Ee,
Allah aşkına bir, bir el versene annen oynasın.
Hayır, kapat anne. Ya kapatırım ben kapıyı ya, Allah Allah.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Neye gülüyorsunuz?
Kardeşim madem o kadar basit sokak değiliz, bir el ver oynasın.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Altımız sıçıyor. Ya hayır. Arda'nın tüm gerginliği gözümün önünde yani canlan. Ben gördüm abi, adam yanımda "Aa!" diye bağırdı ya.
<chuckles>
Ama ama bak fotoğrafını çektim.
Bir şey soracağım. Annem yapmış. Gerçekten o kadar kötü müydü?
K S
Oğlum bir bağırdım var ya, anlatamam Arda.
Artık e, YouTube'da izlersin. E, YouTube'da izlersin. Ben, normalde sesin kısık bende şu anda. Videoda çok yüksek çıkacak o.
Neden çıktı biliyorsunuz değil mi o?
Keş, keşke ben de keşke keşke ben de kes.
Neden çıktı biliyorsunuz değil mi?
G otuz altı.
E,
Telsizi açtım.
Konuştum çünkü boklamış gibi.
Telsizi açtım elimde. Saçma saçma küfürler ettim adama.
ya ama sen kaşındın. Bak mesela Mustafa Hayat'ın anasına sövünce çıkıyor ortaya.
Bir şey soracağım. Gerçekten küfür edince çıkıyormuş.
Evet.
Mustafa sen elimdeki kamerayı görebiliyor musun?
Bakayım.
Ee, telsizi açayım mı?
Abi düşünmüyorum.
Elindeki kamerayı açık mı ki? Kapat aç bakayım bir. Heh, tamam görebiliyorum.
Benim kafa kameramı görüyor musun?
Amcık kendi kendine değişiyor, sikeceğim.
E, amcık.
Şu kameranın kendi kendine değişmesini
Beyarrak.
Ah!
kapat.
Anana kapat o kapıyı.
Abi yapmayın şöyle espriler ya.
Kapatma şu kamerayı.
Yapma yap. Ben ortada gitsem nasıl olur ya?
Bak.
Telsizi aç.
Oğlum bir koyuyorum üçlü üçlü geçiyor kamera amına koyduğum.
<laughs>
Ha.
Senin yanına geliyorum abi. Neredesin?
Ben buradayım da beni burada sıkıştırıp sikse hiç hoş olmaz.
Neredesin lan?
O gördüğüm, sana görünen yerdeyim ben. Sana göründü ya. <clears throat>
Ee, seni göremediğim için şey yapmayacağım abi.
Abi bu
Cidden seni göremiyorum.
fenersiz mi geziyorsun sen?
Hayır. Fenerliyim. Hah, tamam gördüm, ışığını gördüm.
Be.
Oğlum de, o kadar gözükmüyorsun ki.
Pis Fenerli.
Zenciyim ya hani. Işık vurdum belli oluyor.
Burada burada gelirsen nereye kaçacağız peki?
Ne haber?
Beni takip et yeter.
Kaç oturup bekleyeceksin ölmeyi.
Ta, e, telsizi açıp atayım mı yere ortaya?
Açıp at içeri ya. Hiç şey yapma. A- a- ananı sikerim, kapı kapatma.
Zweider'in bir ruh olduğunu biliyor musun?
Tamam kapatmıyorum abi.
Yok abi sana söylemiyorum ben zaten. Are you here?
İstiyorsan E M F'yi bana bırak. Parmak izi arayalım seninle.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aa.
Sen kameraya bakıyorsun değil mi?
Yo. Evet.
Ananın ama nereye bakıyorsun?
Biriniz yarağı yedi.
Ananı sikeyim.
Nerede nerede nereye nereye?
Merdivenler aşağı nereye olacak?
Al, al, Allah ne verdiyse.
Hı?
Ka
Anan ne yapıyor?
Kapıyı açtı geliyor ananı sikeyim.
Anan ne yapıyor? <laughs> Anan ne yapıyor?
Ananı sikeyim kapıyı.
Arkada ben varım. Ben gittim, ben gittim, ben gittim, ben gittim, ben gittim ama yüzde kırka çıktı sadece.
Çek çek. Amcaya bak.
Abi sizin niye seksen sekiz oldu da benim kırk?
<clears throat> Onlar iki tane bitecekmiş.
Ha. Abi Seyfettin Cansın.
Niye?
<laughs> Niye diye soruyorum.
Bir dakika bekleyin. Tamam.
Niye canım amına koyayım? <laughs> Niye kapattın lan?
Abi.
<laughs>
Dur. Abi. Abi. Ya yapmayın şunu ya.
Evet arkadaşlar.
Kaçma kaçma gel.
Yemin ederim.
Kaç?
Çok mantıklı olur.
Abi burası ne böyle?
Çok mantıklı olur hadi. yüz kırk sekiz level Caner'de kim gelmek ister?
Yürü.
dört kişi.
<laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yürü lan biz de beraber gidelim. Yürü yürü.
Yazık kafanıza.
Abi çek çek. Sol altta şeyde abi son, son
Ben Jen
Şş, Arda.
odanın sağında. Evet biz oraya ayrıntılı baktık biliyor musun?
Arda. Arda. Arda.
Efendim?
Ha bunu iç.
Gerek var mı şu an?
Bence iç. İlk hedefi o sen olursun çünkü.
Gidecek miyiz geri?
Evet.
Bir daha gideceğiz. Kesin emin olalım.
Bu arada ben içemiyorum abi. Birisi aldı
Sağ tık ya-
Niye?
benimkini.
Bak böyle yapacaksın. Ben kullanma tuşu yap.
Yok. Birisi aldı benimkini. Bir şey soracağım. Normalde elimde boş el olur mu?
Piç.
Hayır lan yerde amına koyayım almadı.
Ha.
<laughs>
Almış atmış pezevenk.
Tütsümüz var değil mi?
Var ama bir tane onu da
Tamam. Ee, yakıp sıyrılıp kaçacağız. Anladın mı olayı?
Öleceğiz amına
ne tarafı
Önde ya.
koyayım.
Ölmeyiz lan yok.
Orospu çocuk tam götte piç.
En, en sonda mı?
Evet en sonda.
Ananı sikeyim harbi tam götümüzde.
Evet. O abi beni alıyor. Beni alacak.
Yalnız sona gelirsek yarrağı yedik onu söyleyeyim ben sana. Ananı
Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı geldi. Geldi. Alıyor beni.
Yarrağı yedik.
Alıyor beni.
Ananı sikeyim senin.
Ya
Sen ağır orospu çocuğusun ya.
size geliyor. Size geliyor. Size geliyor. Size geliyor.
Sen ağır orospu çocuğusun ya. Yak şunu artık, senin bacını sikeyim ben ya.
Yaktım yaktım. Yaktım geri kaçtı. Oh son anda kaçtı. Vallahi şunu yakmayı yarrağı yedik.
Allahsız Buğra ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Size geldi, bana değil.
Evet evet evet.
Ya abi bir şey
Avradını dik izlediğim ya.
Aa, bir şey değil mi?
soracağım.
Şunu yakmayı yarrağı yemiştik abi.
Üçümüzden birini hedefliyor. Üçümüz, beni dinle. Üçümüzden birini hedefliyor.
Tamam.
Hadi gidiyoruz tuvalete.
Toplu.
Ne yapacağız? Ne bakayım?
Böyle bir sıçış yok arkadaşlar. Böyle bir sıçış yok.
Ne bakacağız?
Evet. Müdür odası mı vardı orada?
Müdür odası mı? Aa, bilmiyorum.
Biri çakmak almamış ha, söyleyeyim.
Ananı ananı sikeyim.
Abi tek kaldım, tek kaldım. Ya.
Neyse ben kurtulurum, siz kendinize bakın oğlum.
Ya abi kusura bakma.
Biz kendimize bakıyoruz zaten.
<chuckles>
Ya ben yırtarım yani.
Şey oyun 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 abi hıncını aldı.
Çay partisi veririz biz burada bunu.
O bizi tek başımıza bıraktı. Şimdi kendisi tek başına kaldı.
Hayır abi.
Evet evet. Karma, karma is bitch amına koyayım.
Niye, niye aynı anda girmiyoruz?
<chuckles>
Sessiz olun da bari hayatta kalmaya çalışın.
Nerede?
yüz kırk level üstü adam var yani.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, lütfen kurtulayım. <laughs>
Onu sikeyim.
Kaç kaç kaç. Abi bu arada haçı aldım yanlışlıkla yani.
Tamam.
Olsun, ben yine aldım.
Kalsın elinde alışkanlık yapsın.
Dur lan şu
Evet.
Ay, aynı anda.
sütümden içiyorum. Ananızı sikeyim ya.
Abi aynı anda dedim. Aynı anda dedim abi.
Yine kaptı. Abi yok o değil de girer girmez de kapmaz be ya.
Hayır, aynı anda dedim.
Amına koyayım dedim, şu sütümden bir yudum alayım.
Ben o
Sal beni orospu ya.
<chuckles>
Hadi bakalım.
Aramızda orospu çocuğu yokmuş, onu öğrenmiş oldum. Ben bu
Hayır var var.
Ben ben
ekibe güveniyorum.
Var var. Var. Bir tane var.
hayatta öyle bir orospu.
Ben gördüm. Amcık.
Mustafa mı?
Evet. Gülmesinden anla oğlum adamın. Geri dön. iki metre geri gitti bir de.
Oğlum.
Ananı sikeyim senin ama.
Ne yap?
Nerede?
Nerede? Tamam şu kapıya baksana.
Feneri
Böyle
Bu kapıyla oynamış.
kapat.
Bu kapıyla oynamış. Ah.
Ananı sikeyim. Şaka.
Yukarı mı? Evet.
Gel. Ananı sikeyim, gir şuraya.
Ah.
Kapat.
Ama.
Hayır. Açma bu kapıyı. Açma bu kapıyı. Açma bu kapıyı. Lütfen açma. Lütfen açma. Allah'ını seviyorsan açma. Ananı sikeyim. Doğduğu yerdeyim şu an ben.
Kendi küçülmüşsün amına.
Ananı sikeyim.
Tuvalette misin sen?
Run.
Ah!
Oğlum boşal. Sevdi yarrayı abi, geçmiş olsun. Hemen parmak izi bakalım.
Ah.
Evet, Seyfettin ellemiş mi?
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.